Evet çocuklar, bugün Sorgulayan Çocuk serimizde devam ediyoruz. Bugün Paris'e gitme zamanı. Evet evet doğru duydunuz. Paris. Acaba neden Paris'e gitmek isteyebilirsiniz? Ya da neden gitmek isteyebilirim? Ya da daha önce Paris'e gittiniz mi? Bu soruların cevabını çok merak ediyorum. O zaman bu sorular şimdi şurada dursun ve başlayalım hikayemize. Bir zamanlar her sabah güne meraklı ve neşeli gözlerle başlayan, upuzun siyah saçları olan ve siyah gözleri olan beş yaşında sevimli bir kız çocuğu varmış. Evet evet duydum, sen de beş yaşındasın. Bu kız çocuğunun adı Kumsal'mış. Mayıs ayındaki doğum gününü çok büyük bir heyecanla bekliyormuş. Çünkü ailesi ona çok büyük bir sürpriz hazırladığını söylemiş. Kumsal heyecanla annesine bu sürprizin ne olduğunu sormuş. Anne, doğum günümde ne yapacağız? Annesi gülümsemiş ve büyük bir gizemle konuşmuş. Hmm, Kumsal, bu sene senin için çok özel bir hediye var. Seni dünyanın en güzel şehirlerden biri olan Paris'e götüreceğiz, demiş. Kumsal'ın gözleri parlamış. Çünkü o sadece masallarda ve fotoğraflarda gördüğü bir yer olan Paris'i çok merak ediyormuş. O kadar heyecanlıymış ki neredeyse her gün annesine ne zaman gideceklerini ve uçağa ne zaman bineceklerini sorup durmuş. Annesi Kumsal'ın bu heyecanını anlıyor ve onu gülümseyerek, "Kumsalcığım, biraz zamanın geçmesi gerekiyor. Beklememiz gerekiyor. İlkbahar mevsimi geldiğinde doğum günün gelmiş olacak ve sen merak ettiğin her şeyi öğrenmiş olacaksın," demiş. Ama ilkbahar mevsimi ne zaman gelecek ki? Kumsal durup düşünmüş ve annesine dönüp, "Anne, hangi mevsimdeyiz?" diye sormuş. Annesi ise Kumsal'a, "Şu anda kış mevsimindeyiz. Kış mevsimi bitince ilkbahar mevsimi gelecek. İşte o zaman tüm merak ettiğin soruların cevabını bulacaksın," demiş.
Uzun bir zaman geçmiş ve nihayet o gün gelmiş. Kumsal, annesi ve babası önceden hazırladıkları valizleri alıp havalimanına gitmişler. Uçak beklerken Kumsal daha da merak ediyor, etrafına çok dikkatli bir şekilde bakıyormuş ve aklına gelen soruları birden annesine sormuş. Anne, uçak nereden geliyor? Anne, uçak nasıl uçuyor? Ee, şey şey, peki biz Disneyland'a da gidecek miyiz? Demiş. Çünkü Kumsal Paris'teki Disneyland'ı çok merak ediyormuş. Uçağa bindiklerinde o kadar heyecanlıymış ki bulutların üzerinden uçarken annesi ona pencereden dışarı bakarak Disneyland'ı hayal edebileceğini söylemiş. Kumsal aşağıda minik minik görünen şehirleri, nehirleri, bulutları ve insanları incelemiş. Paris'e vardıklarında Kumsal o kadar mutluymuş ki yüzünde kocaman bir gülücük oluşmuş. Ve tabii ki en çok merak ettiği yer olan Disneyland Paris'e gitmek için sabırsızlanıyormuş. Disneyland'ın kapısına geldiğinde görevli tarafından Kumsal'a bir bilgi kitapçığı verilmiş. Bu kitapçıkta bütün oyuncaklar hakkında bilgiler, restoranlar, yemek fiyatları ve oyuncakların içerikleri hakkında bilgiler yer alıyormuş. Aynı zamanda verilen günlük programda hangi parkta, hangi etkinliğin, hangi saatte düzenleneceği yazıyormuş. Bu Kumsal'ın merak dolu Paris macerasının sadece başlangıcıymış. O gün Kumsal ne kadar çok sorusu varsa hepsini hem annesine hem de babasına sormuş. Annesi ve babası Kumsal'ın heyecanını görmüş ve gülümseyerek ona tüm sorularının cevaplarını sevgiyle vermiş. Ailece geçirdikleri bu özel gün Kumsal'ın yaşam boyu unutamayacağı bir anı olarak kalmış. Peki ya sizin de özel gittiğiniz bir yer var mı? Varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü nereye gittiğinizi çok merak ediyorum. Ben de sizlerle paylaşırım. O zaman bir başka sorgulayan çocuk